Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün tekrardan video çekecekler. Arkadaşlar Brawl Stars videosuyla çekeceğim. İlk videomda tanışma yaptım. Şimdi ise oyun videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. 169 elmas yaptım ve diğer sezon açacağım arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bol bol yorumlarla bana nasıl tarif edeceklerinizi yazın. Ve ne tür oyun videoları çekeceğimi de yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyorum, daha yeni başladım. Şimdi görev kasacağız arkadaşlar. Hemen maça girmek istiyorum. Bu arada ikinci videom olduğu için kötü olabilir, kusura bakmayın. Evet, maçımıza giriyoruz. Kötü oynayabilirim. Sizin ilk video izlediğinizde benim ilk hesabım vardı. O ilk hesabım format attığım için gitti arkadaşlar. Ve ikinci hesabımı kasıyorum şu an. İkinci hesabımda daha yeni kasmaya başladım. Evet, direkt ölmeye ile başladım yani, çok güzel ya. Evet, heyecandan da konuşamıyorum bir yandan. Evet, tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar, topla hemen gireceğim. Yükleri kaçacağım. Evet, Barley var karşımıza. Evet. Direkt öldürmeye kasmayacağım da kutu kasarsak çok güzel olur. Kutularda kaldırıldı ya. Kural testi. Kupayında da kaldırıldı. Diğer sezon Brawl Pass açacağım. Mandy diye bir karakter geliyor arkadaşlar ve onu almayı düşünüyorum. Açıkçası da çok sevdim. Zaten onun için şu an bu sezonu açmadım. Bu sezonda daha yeni 169 taş attım. Yani şöyle diyeyim, ikinci videoyu çekecektim. Normalde benim şu ana kadar atmam lazımdı ama ben videoyu yanlışlıkla çektim arkadaşlar. 8, 11 yükle ikinci kişi arıyorum. İkinci kişi nerede? İkinci kişi bakıyorum. <clears throat> İkinci kişi kayıp. Büyük ihtimal saklanıyor. Allah Allah. Heh, Rosa'ymış ya, tamam. Bilerek dibine girdim, öldüreceğim zaten. Evet, hemen çıkalım. 27.000 hasar vermişiz ve 11 güç küpü topla yapmışız. Konuşamadım. Evet. <coughs> Buradan da kulübümüze katılabilirsiniz. Sadece 1000 gereken kupa gerekiyor. Evet, bu arada benim kulübüm değil. Arkadaşımın arkadaşının kulübü ama olsun. Siz yine de gelin bu kulübü yükseltebilirsiniz. ID'm değiştiği için ID'mi tekrardan gösteriyorum. Evet, biraz bekleyelim. Evet, şimdi çıktım arkadaşlar. Bir de troll map'te kasacağım. Soygun. Soygun haritaları. Buna gider mi bilmiyorum ama buna bakacağım. İnşallah kazanırım. Video çok uzun olmayacak. İleride çok uzun videolar da gelebilir. Bu arada şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum. Biraz geç söylemiş olabilirim. Saat daha 12 olmadı ama konuşacağım diye telefona odaklanamıyorum. Evet, çok güzel bir şey yaptım şu an. İleride arkadaşlarımla video gelebilir. Eğer istemezseniz de videoda yorum atabilirsiniz. Bu arada Car Parking videosu da gelecek yakında. Hazırlanıyor. İnşallah ışınlanmazlar da. Büyük ihtimal öldüm. Evet. Hasar ve görevimi yapmam lazım ya. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hem maçı kazanıyoruz hem de hasar ver görevini yaptım. Üstüme atlayacak. Ama atlamadı. Şimdi Emzir üstüne atlayabilir. Şuradan öldürelim hemen. Gireydi de hemen şöyle alalım. Şöyle öldü. Aa, 8 bite dalar diye 8 bit tercih ettim ama. Ya Grey kaçtı sandım ya. Olsun olsun. Zaten kaybetmiyoruz.
Evet. El Primo'yu da öldürdükten sonra maç bitiyor. Bitmiyormuş. Neyse, Grey'i de öldüreyim. Bu sırada. Çok güzel bir kaçış yaptı ya. Olsun. Kazandık arkadaşlar. Evet, Brawl Pass'e bakacağız şimdi. Brawl Pass miydi neydi artık? Evet, Brawl Pass'miş. 160 bundan verdi. Evet, Otis'i 25'te kasacağız. Onunla da arkadaşımla video gelebilir. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz erken bitecek video. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.